Birinci sorumuz 1 tam 3 bölü 2, 3 tam 1 bölü 2 ve 1 bölü 2 işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar sayıları tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirecek olursak tam kısımla payda çarpılır, pay eklenir arkadaşlar. Şöyle çarpı artı yapılır. 2 kere 1 2, 3 daha 5 yapacaktır. 5 bölü 2 artı 3 kere 2 6, 1 daha 7 bölü 2 bölü 1 bölü 2. Yukarıyı toparlayacak olursak 12 bölü 2 bölü 1 bölü 2. İkiler birbirlerini götürecektir. Cevabımız D seçeneği olarak gelecektir. İkinci sorumuz verilen işlemin sonucu kaçtır? Şöyle başlayalım. Şuradaki ifadeyi arkadaşlar düzenleyecek olursak birinci ifade aynen yazılır. İkinci ifade ters çevrilip çarpılır. Bu durumda şöyle de sadeleştirecek olursak ifademizin sonucu 3 bölü 2 olarak gelecektir. 6 bölü 3 bölü 2, 6 bölü 3 bölü 2 ifadesine bakalım. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpacak olursak burası da 2 olacaktır ve sonuç 4 olarak gelecektir. Son olarak 12 eksi 4'ten sonucumuz 8 olarak bulunacaktır. Cevabımız C seçeneğidir. İşlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar burada iki yol göstereceğim. Paydaları eşitleyerek yapabiliriz ya da eğer ifadeler arasında çarpma ve bölme yoksa direkt eksiği parantezin içine dağıtarak daha kolay bir şekilde yapabiliriz. Bu durumda 1 bölü 2 artı 3 bölü 4 eksi 7 bölü 8 eksiği dağıtırsak eksi 3 bölü 4 artı 7 bölü 8 artı 1 bölü 2 ifadesinin sonucunu aramaktayız. Artı ve eksi birbirini götürecektir. 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi toplarsak 2 bölü 2'den sonucu 1 olarak buluruz. Cevabımız C seçeneği. 1 bölü A eksi 1 bölü B eşittir 15 olduğuna göre bu ifadenin sonucu kaçtır diye soruyor. Bu ifadeyi bir düzenleyecek olursak A bölü A eksi 5 bölü A eksi 5 bölü B artı 3B bölü B ifadesini aramaktayız. Düzenlemeye devam edelim. Buradan arkadaşlar A bölü A'dan 1 gelecektir. Eksi 5 bölü A'ya 5 bölü B var. 5 parantezine alalım burayı da. 1 bölü A artı 1 bölü B olarak gelecektir. Pardon, şurası artıymış. Artıyı alalım o zaman. Şöyle. Evet. Artı B'ler de birbirlerini götürürse 3 ifadesini aramaktayız. 1 bölü A ile 1 bölü B işleminin farkını 15 olarak söylüyor. Buradan o zaman ifade şöyle olacaktır. 1 artı 5 çarpı 15 artı 3 olarak gelecektir. 5 ile 15'i çarparsak 75 yapacaktır. 76, 77, 78, 79 olarak cevabımız E seçeneği olarak gelecektir.
Beşinci soru. X ve Y birer pozitif tam sayı olmak üzere x bölü y eşittir 3 tam %75 olduğuna göre x artı y toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Arkadaşlar x bölü y eşittir. Bunu kesir olarak kesirli halde yazacak olursak 375 bölü 100 demektir. Sadeleştirme yapalım. Arkadaşlar 375'i 25'e bölerek yaparsak daha kolay ilerleriz diye düşünüyorum. 375 bölü 25 15 demektir. 100'ü de 25'e bölersek 4 olacaktır. O zaman 15 bölü 4 olarak söyleyeceğiz. Bu durumda ifadeler bakın aralarında asal hale geldiler. Bu durumda x eşittir 15, y eşittir 4 olarak alınabilir. Toplamın alabileceği en küçük değer de 19'dur diye söyleriz. Altıncı sorumuz. Verilen ifadenin sonucu kaçtır? Bölme işlemi ve çarpma işlemi işlemde önceliklidir arkadaşlar. Bu durumda birinci ifadeyi aynen yazıp ikinci ifadeyi ters çevirecek olursak şöyle 3, şöyle 3, 3'ü 3 sadeleştirecek olursak 1 olarak gelecektir. Yani şu ifadenin sonucu 1 olarak gelecektir. 1 bölü 2 ile 6 bölü 8'i çarparsak da şöyle 3 olacaktır. Bu durumda 1 eksi 3 bölü 8'i aramaktayız. Bunun sonucu da arkadaşlar 1 kere 8 8, 3 çıkaracak olursak 5 bölü 8 olarak gelecektir. Cevabımız C seçeneğidir. 7. sorumuz. Yukarıdaki görselde şekil 1 8 eş parçadan, şekil 2 16 eş parçadan oluşmaktadır. Ve şekil 1'de mavi bölge sayısının turuncu bölge sayısına oranı x olarak, x'i yazalım hemen. X eşittir 3 bölü 5'tir. Şekil 2'de sarı bölge sayısının turuncu bölge sayısına oranı y olarak söylenmiş. Sarı bölgelerimiz 5 tane, turuncu bölgelerimiz 4 tane. Şekil 2'de turuncu bölge sayısının maviye oranı z olarak söylenmiş. Turuncu bölge sayımız 4 tane, mavi ise 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane. Bu şekilde ifade ediliyor. Peki soru da şu arkadaşlar. Buna göre x çarpı y çarpı z işleminin sonucu kaçtır? Yerine yazacak olursak 3 bölü 5 çarpı 5 bölü 4 çarpı 4 bölü 7 işleminin sonucunu aramaktayız. 5'ler sadeleşecektir, 4'ler sadeleşecektir. Cevabımız 3 bölü 7 olarak gelecektir. D seçeneği.
8. soru. Aşağıdaki sayı doğrusunun ABC rasyonel sayılarının yerleri gösterilmiştir. Buna göre verilen ifadenin sonucunu istiyor. Arkadaşlar ifadeleri bulmak için önce A'dan başlayalım. A 0-1 aralığındadır. 4 eşit parçaya ayrılmış. Bu durumda A arkadaşlar 4'te 3 parça olarak ilerlediği için 3 bölü 4'tür.
B'ye baktığımız zaman B ifadesi bir tamı zaten var. Baktığımız zaman parça sayısı 8, aralık sayısı 8, 8'de 1, 2, 3, 4, 4 parça ilerlenmiş. Bunu da düzeltecek olursak, toparlayacak olursak 8, 4 daha 12 bölü 8 olarak yazacağız. C'de arkadaşlar 2 tamı var zaten. 1, 2 aralık 5 parçaydı. 5 parçada 2 parça ilerlenmiş. Bunu da bileşik kesire çevirecek olursak 5 kere 2 10, 2 daha 12 bölü 5 olarak bulacağız. İfadeleri yerine yazacak olursam A eksi B yani 3 bölü 4 eksi 12 bölü 8, bunu 12 bölü 5'e böleceğiz. Şöyle düzelteyim. 12 bölü 5'e bölmemizi istiyor. Paydaları genişletecek olursak arkadaşlar 2 ile genişletecek olursak 6 bölü 8, 6 bölü 8 eksi 12 bölü 8'den işlemin parantezinin içerisi eksi 6 bölü 8 gelecektir. Bölme işleminde birinci ifade aynen yazılır. İkinci ifade ters çevrilip çarpılır. Sadeleştirecek olursak da 2 olacaktır. Eksi 5 bölü 16 olarak gelecektir cevap. Burada arkadaşlar şıklarda bir hata olmuş. Cevabımızı eksi 5 bölü 16 olarak B seçeneğiyle değiştirelim. Doğru seçeneğimiz B bölü 5, eksi 5 bölü 16'dır. A, B ve C tam sayılar olmak üzere verilen kesirde A ve B'nin katsayıları yarıya düşürülüp C'nin katsayısı 3 katına çıkarılırsa yeni oluşan kesir aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Arkadaşlar A'nın katsayısı 2'dir. Yarıya düşürecek olursak A olur. B'nin katsayısı 8'dir. Yarıya düşürecek olursak 4B olacaktır. C'nin katsayısı 3'tür. 3 katına çıkaracak olursak 9C olmuş olur. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olarak gelir. İfadesinin sonucu kaçtır? Basamaklı işlemlerde arkadaşlar kalın olarak çizilen çizgi işlemin bölme işleminin esas çizgisi olarak kabul edilir. Bu durumda öncelikle alt işlemlerin yapılması gerekmektedir. 1 eksi 3 bölü 4'ün sonucu 1 bölü 4 olarak gelecektir. 2 artı 2 bölü 3'ün sonucu da arkadaşlar 8 bölü 3 olarak gelecektir. İlk işlemimiz o zaman 2 bölü 1 bölü 4 artı 24 bölü 8 bölü 3 eksi 1 bölü 1 bölü 9 olarak olacaktır. Buradan birinci sayı aynen yazılıp ikinci sayı ters çevrilirse bütün ifadeleri bunu uygulayalım. 3 bölü 8 eksi 1 çarpı 9. Düzenlemeler yapacak olursak 4 çarpı 2'den 8, 24 ile 8'i sadeleştiririz. 3, 3 çarpı 3'ten 9 artı 9, 1 çarpı 9'dan da eksi 9 olarak gelecektir. Toparlarsak eksi 9 artı 9 birbirini götürecektir. Cevabımız 8 olarak gelecektir. Doğru cevap E seçeneği.
A sayısı 4 bölü 13, 5 bölü 16 ve 6 bölü 17'nin toplamı olarak verilmiş. Buna göre diyor arkadaşlar verilen ifadenin A türünden eşiti hangisidir? Şimdi verilen ifadeye arkadaşlar B diyecek olursak A artı B toplamını bir yazalım. A artı B toplamı 4 bölü 13 artı 5 bölü 16 artı 6 bölü 17 artı 35 bölü 13 artı 43 bölü 16 artı 45 bölü 17 olarak gelecektir. Burayı bir düzenleyelim. Paydaları aynı olan ifadeyle birlikte toplayalım. 4 bölü 13 ile 35 bölü 13 topladığımız zaman 39 bölü 13 artı 5 bölü 16'yı da 43 bölü 16'yı toplayacak olursak 48 bölü 16 artı 6 bölü 16'yı da 45 bölü 17, 6 bölü 17 ile de 45 bölü 17'yi toplayacak olursak 51 bölü 17 olarak gelecektir. Bu ifade 39 bölü 13'ten 3, 48 bölü 16'dan 3, 57 bölü 17'den de 3 olarak gelecektir. Burası A artı B'ydi. Bu durumda arkadaşlar A artı B eşittir 9 olarak bulunacaktır. Bize B ifadesinin A türünden değerini istediği için B'yi yalnız bırakırız. B eşittir 9 eksi A'dır. Cevabımız D seçeneğidir. 12. sorumuz M ve N birer rakam olmak üzere verilen işlemde arkadaşlar M artı N toplamını istiyor. Şimdi bu işlemi arkadaşlar düzenlemek gerekirse önceliğimiz 8 bölü 7'yi parçalayalım. 8 bölü 7'yi şöyle 2 bölü kaç yazarsak 8 bölü 7'ye tekrar ulaşmış oluruz. Aslında düşünmemiz gereken şey bu olmalı. Biz biliyoruz ki 7 bölü 4 şeklinde yazdığımız zaman ters çevirip çarptığımız zaman yine 8 bölü 7 olacaktır. Şimdi de 7 bölü 4 ifadesini parçalamamız gerekiyor ama yine dikkat edin paydasını da 8 olarak parçalayacağız. Bu durumda arkadaşlar şöyle yapalım. 7 bölü 4'ü genişletecek olursak aslında 14 bölü 8 demektir. Peki biz bu ifadeyi o zaman şöyle yazabiliriz. 14'ü 8'e bölecek olursanız bir kere var. 8 çıkardığımız zaman 6 olacaktır. Bu durumda 1 tam 6 bölü 8 olarak yazabiliriz. Yani ifademiz arkadaşlar şu M olacaktır. Şurası da N olacaktır. Tekrar düzenleyerek yazmam gerekirse şöyle yukarı alayım. 2 bölü 1 artı 6 bölü 8 olarak yazmamız gerekecektir. Bu durumda arkadaşlar M eşittir 1'dir, N eşittir 6'dır. Toplamın sonucu da 7 olduğu için cevabımız C seçeneğidir.